Değerli izleyicilerimiz, değerli basın mensuplarımız, bugün sizlerle bir kez daha TÜBİTAK Gebze yerleşkemizde, Marmara Araştırma Merkezi'nde, Gen Mühendisliği ve Biyoteknoloji Enstitümüzde aşı ve ilaç çalışmalarımızla ilgili, Türkiye Covid on dokuz Türkiye platformunda aşı ve ilaç çalışmalarımızla ilgili mevcut durumumuz hakkında bilgi vermek istedik. E, biliyorsunuz pandeminin ilk başladığı dönemlerde Sayın Bakanımızın koordinasyonuyla başlatılmış olan e, Türkiye'deki aşı ve ilaç gelişmelerine yönelik Türkiye'de yeni bir çalışma yöntemiyle kırk dokuz tane farklı kuruluşun, dört yüz otuz altı tane araştırmacının bir araya geldiği ilaç ve aşı platformu oluşturmuştuk. Dönemsel olarak da sizlerle bu yaptığımız çalışmaları paylaşıyoruz. Bugün yine geldiğimiz aşamalarda öncelikle bu on yedi projemizde yedi tanesi aşı projemiz. Bu yedi aşı projemizin üçü özellikle ön planda giden aşılarımız ve bunlardan birincisi olan V L P aşımızla ilgili yakın zamanda Sayın Bakanımız da paylaştılar. Ben ve kendileri faz bir aşamasında da gönüllü olmuştuk. yirmi yedi Mart tarihinde başlamış olduğumuz faz bir çalışması şu an birinci fazı tamamlamak üzere. İnşallah bu haftanın sonunda biz de ikinci dozlarımızı olacağız ve faz bir çalışması tamamlanmış olacak. Ve bu ayın sonunda da inşallah yine her bir çalışma doğru gittiğinde faz iki çalışmasına geçmiş olacağız. Ve takibinde yine bir buçuk iki ay gibi bir süreyle faz iki çalışması gerçekleşecek. Ve e, sonrasında da yine inşallah Ağustos aylarında faz üç çalışmasına başlayabilmeyi ve yıl sonuna doğru da e, faz üç çalışmasını başarıyla tamamlayıp tüm kullanıma hem ülkemizdeki hem dünyadaki insanlığın kullanımını açmayı planlıyoruz. V L P aşısının daha önce de paylaştığımız gibi yenilikçi olan özelliği var. Dünyada şu an bu kapsamda dört aşı adayı var ve henüz kitlesel bir kullanıma geçmiş V L P aşısı yok. V L P aşısındaki özellik, yani virüs benzeri parçacık, dolayısıyla virüsü taklit ediyor ama e, insanlarımızı bu enfeksiyona karşı koruma amaçlı olarak. Dolayısıyla bu yaklaşımla e, hem e, bilinen Wuhan Wushu e, e, virüsüne hem de aynı zamanda özellikle mutantlara karşı özel geliştirilmiş. Çünkü özellikle faz iki çalışmasında mutantlara karşı da e, İngiliz varyasyonuna karşı da geliştirilmiş versiyonu da e, kullanımda olacak. Yani klinik fazda değerlendirilmiş olacak. Yine geçtiğimiz hafta yani yirmi beş Nisan'da da ikinci bir aşımız Covid on dokuz Türkiye platformundaki yenilikçi inaktif aşımız. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. Yani birçok inaktif aşı adayları var. Ama yenilikçi boyutu kullanılan adjuvan tipiyle ilişkili.
Bu da bu platformun bir kazanımı. Dolayısıyla bu çalışmalarımız da Ankara Şehir Hastanemizde başladı. Şu an faz bir çalışmaları devam ediyor. O da inşallah Haziran ayının ortasında faz bir çalışmalarını tamamlayıp faz iki çalışmalarına başlama noktasında. Üçüncü bir aşı adayımız da e, adenovirüs tabanlı aşı. Bu da yine bilinen işte Rus e, tipi, işte Sputnik olarak bilinen veya AstraZeneca, Oxford aşısı olarak bilinen aşı gruplarının içerisinde. Ama yine yenilikçi bir yaklaşımla geliyor. Dolayısıyla mutantlara karşı e, kullanmış olduğumuz tasarımla daha e, etkililiği yüksek bir tasarım planlandı. Bu çalışmamızı inşallah bu hafta Sağlık Bakanlığımız T Ç K tarafından değerlendirilme aşamasında, bu da tamamlandığında e, bu aşımızda klinik çalışmalara başlamış olacak. Bu şekilde üç tane çalışma, gerçekten üçü de dünyadaki benzerlerinin taklidi değil, yenilikçi bir yaklaşımla üçü içinde geçerli ve bunun dışındaki diğer dört aşımızda e, faz çalışmalarına başlamak için yoğun bir çaba içindeler. Örneğin burada bugün Selçuk Üniversitesi'nde çalışılan m R N A tipi aşımızla ilgili hocalarımız, öğrencilerimiz bu merkezimizi kullanıyor. Yani şu an Gen Mühendisliği Biyoteknoloji Enstitümüzü. Amaç Türkiye'deki, yani bu yapının özelliği Covid on dokuz Türkiye platformunun birlikte geliştirme, birlikte başarma yaklaşımı kapsamında ortak altyapının kullanılması. Tabii ki bu sürecin bir diğer aşaması olan ilaç e, ve tedavi yöntemlerinde de iki yeni molekül, başka amaçlara yönelik kullanılan, başka hastalıklarda kullanılan molekül, e, Covid on dokuz tedavisinde bu hafta faz iki çalışmalarına başlıyor. Dolayısıyla faz biri atlayıp direkt faz iki çalışmalarına başlıyor. Bunlardan birisi Ankara Üniversitesi'ndeki hocalarımızca geliştirilen ribavirin olarak ifade edilen bir tedavi yöntemi, ilaç tedavisi. Diğeri de Bahçeşehir Üniversitesi'ndeki hocalarımızla geliştirilen Montelukast e, diye ifade edilen yine bir ilaç. Dolayısıyla bu ilaçların da tasarımsal ve klinik öncesi aşamalarında mevcut tedavi yöntemlerine göre çok daha etkili olduğunu gözlemledik. Ve şu an bunların faz iki çalışmaları başlıyor. Ve burada da hedef Ağustos ayında bu iki ilacın da inşallah insanlığımızın, insanlarımızın kullanımına sunulmuş olmasını bekliyoruz. Ve bu tüm çalışmaların yapıldığı şu an bizim Gen Mühendisliği Biyoteknoloji Enstitümüzün Sayın Cumhurbaşkanımızın da dokuz Ağustos iki bin yirmi tarihinde açıklamış olduğu genişletilmesi ve hücreden başlayıp pilot üretim aşamalarının tümünü içerecek şekilde bir aşı ve ilaç geliştirme merkezinin de inşallah bu kampüsümüzde kurulmasında son aşamaya geliyoruz. Ağustos ayında, yani bu yılın, yani bir yıl öncesinde bu müjde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından verilmişti. İnşallah Ağustos ayına da Türkiye'deki Hücreden başlayıp e, pilot üretime kadar olan aşamaların tamamlanacağı bir ilaç ve aşı e, geliştirme merkezinin de e, açılımı, açılması mümkün olacak. Burada tekrar ifade etmek istediğim şu, bu merkezdeki yapılacak olan çalışmalar sadece kovid on dokuz için değil, gelecekteki aşı ve ilaç geliştirmeleri çalışmalar için de tüm Türkiye'deki araştırmacılarımızın kullanabileceği bir altyapı niteliğinde olacak. Bizim ülkemizde de şu an e, firmalarımız aşı ve ilaç geliştirme çabalarında büyük bir çaba, büyük bir gayret içindeler ve bu geliştireceğimiz bazen yanlış anlaşılabiliyor. Değişik e, e, sosyal medya ortamlarında Türkiye'nin aşı üretimi iki bin yirmi ikinin sonuna kadar mümkün değil gibi böyle bir durum söz konusu değil. Ülkemizdeki değişik firmalarımız tarafından var olan altyapılarda bu yılın inşallah güz döneminden itibaren Türkiye'de geliştirilen aşıların üretimi mümkün olacak. Bu hem kovid on dokuz Türkiye platformu kapsamındaki V L P aşımız, e, yenilikçi inaktif aşımız, adenovirüs aşımız, aynı zamanda da kovid on dokuz Türkiye platformunun dışında çalışılan aşıların da yine ülkemizdeki firmalarımız tarafından bu yıl içinde inşallah klinik fazları tamamlandığında üretimler mümkün olacak. Bu süreçte gerçekten araştırmacılarımız, Türk bilim insanlarımız ama özellikle de öğrencilerimiz gece gündüz çalışıyorlar. Bugün hepimiz biliyoruz işte kısıtların olduğu dönemdeyiz. Bu konuda hepimizin hassasiyeti içinde teşekkür ediyoruz. Ama arkadaşlarımız hafta sonu da bugün de burada çalışıyorlar. Amaç bir an evvel hem ülkemizin hem de insanlığın ihtiyacı olan aşı ve ilaç çalışmalarında en hızlı, en yenilikçi, aynı zamanda da en hızlı bir şekilde insanlarımıza ulaştırmak. Bu vesileyle ben tekrar bu sürece ilgi gösteren tüm basın mensuplarımıza ve siz değerli izleyicilerimize teşekkür ediyoruz. Ee, saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Tamam, sesi aldınız mı abi?